YOMRA Vakfı Anadolu Lisesi'nin temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz.
Yazın bu sıcağında ama çok hayırlı bir işe vesile olan bu programda ve Yomra'mıza güzel bir eğitim yuvasını kazandıracak olmanın mutluluğuyla buraya teşrif eden bütün hazırını saygıyla selamlıyorum. Ve bu program vesilesiyle Yomra Vakfımıza özellikle teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Devletin kurumları var. Eğitimi de, sağlığı da, güvenliği de, adaleti de, yerel yönetim, genel yönetim ama şehirlerin de dinamik güçleri olması lazım. Bunu Yomra'da görmekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Hakikaten Yomra'nın tabiri caizse ileri gelenleri bir araya gelmiş. Yomra'nın vakfını kurmuşlar. Kuranlardan ve bugüne kadar hizmet edenlere de müteşekkiriz. Ve Yomra için dertlenmişler. Yomra'nın çocukları için, Yomra'nın geleceği için ama aynı zamanda Trabzon'un da Türkiye'nin de milletimizin de geleceği için dertlenmişler ve devletle işbirliği yapmışlar. Devletimiz de bu konuda kayıtsız kalmamış. Bakanlığımız, Sayın Valimiz her konuda olduğu gibi bizlere bu konuda öncülük ediyor. Teşekkür ediyoruz kendisine. Duyarsız kalmamış. Sayın Valim, konuşmaya çıkarken düşündüm çocukluğumuzda, gençliğimizde. Trabzon'da önemli, Sibel Hanım da bilir o dönemleri, önemli eğitim kurumlarının başında tabii ki Trabzon Lisemiz, Kanuni Anadolu Lisesi, ondan sonra Yomra Fen Lisesi geliyor. Yani Yomra'da bu birikim var, bu talep karşılık bulmuş. Ve Yomra Fen Lisemiz çok güzel değerler yetiştirmiş. Hem Yomra'ya, hem Trabzon'a, hem Türkiye'ye hizmet eden, şimdi yeni bir eğitim yuvası daha kazanıyor Yomra'mız. Esasında şunu söyleyeyim. yirmi beş senedir aktif siyasetin ve yerel yönetimin içerisinde olan birisi olarak tespitimi paylaşmak isterim. Yomra'mız yirmi beş senedir il yatırımı alan metropol bir büyükşehir ilçesi konumuna geldi. Bunu şuradan görüyoruz. Yomra yirmi beş sene önce nüfusu yirmi dört bin iken şu anda elli bini geçti. elli bini geçti.
Ve şehrin en önemli sağlık merkezi burada. Şehrin adliyesi burada. Şehrin eğitim kurumları burada. Şimdi eksik olanı da hep beraber tamamlıyoruz. Yomra Vakfımıza teşekkür ediyoruz. Bizler bana bir harf öğretenin ben kölesi olurum ve ilk emri oku olan bir inanca sahip bir millet olarak, bir medeniyet olarak eğitim konusunda çocuklarımızın, milletimizin ve medeniyetimizin geleceği konusunda duyarsız kalamayız. Çok işler yapar belediyeler. Yomra'mızda da yapıyor, diğer ilçelerimizde de yapıyor, biz de yapıyoruz. Ama hepsinden daha önemlisi şu eğitim kurumuna bir katkı sağlamak ve bu eğitim kurumlarının sayılarını artırmak. Fen lisemiz vardı, şimdi Anadolu Lisemizde inşallah bir sene sonra açılışında yine hep beraber oluruz inşallah. Bir senede Yomra'da, Trabzon'da bunu tamamlar. Buna inanıyorum. Dün daveti aldık Sayın Valim. Vakfımız yönetimiyle beraber geldiler, sağ olsunlar. Daveti getirdiler. Biz de şeref duyduk. Mutlaka orada olacağız dedik. Ama davetle beraber ekstra bir söz de burada söylememi istediler. Allah nasip ederse inşallah e, şu anda temelini atıyoruz. Değerli belediye başkanım elli milyon dedi. Temel betonu hesap ettim. Benden talep edilen Sayın Valim temel betonu altı yüz metre değil mi? altı yüz metre temel betonu da iki milyona yakın bir şey tutuyor herhalde. Yani temel betonu büyükşehirden olsun. İnşallah kırk sekize indirdik Mustafa Başkanım. elli idi, bugün başlarken kırk sekize indi. Allah hayırlı uğurlu eylesin. Onun için dedim bir yıla kalmaz burayı bitiririz. Yomra'mıza, Yomra'mızın kıymetli iş adamlarına, vakfımızın yönetimine hasreten hem bu şehrin bir evladı olarak hem de Büyükşehir Belediye Başkanı olarak teşekkür ediyorum. Bu güzel eğitim yuvamız Yomra Fen Lisemiz yanında, Yomra Anadolu Lisemizde hem Yomra'mıza hem Trabzon'umuza hem ülkemize hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum.
Unutmayalım ki eğitime yapılan her yatırım aslında geleceğimize yapılan ermiştir. Mutluluğumuza ortak olan herkese teşekkür eder, hayırlı günler dileriz.